Merhaba arkadaşlar, C ile programlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine diziler konusuna devam edeceğiz. Bugüne kadar işlediğimiz diziler tek boyutlu dizilerdi ve çift boyutlu diziler de var arkadaşlar. Bunlar genellikle matris oluşturmak için kullanılıyoruz. Ve genellikle C programlama derslerinde, sınavlarında sorulan çift boyutlu diziler genellikle matris üzerine soruluyor. Bunu da belirttikten sonra bir çift boyutlu matris oluşturalım. Mesela matris 1 diyelim. Matris 1 isminde bir dizim olsun, çift boyutlu. Bunu nasıl belirteceğim? Yine 2'ye 3 şeklinde bir dizim, daha doğrusu matrisim olsun. Bu ne demek arkadaşlar? 2 satır 3 sütunluk bir matrisim var demektir. Ve bunu nasıl tanımlarız? 1 ya tekrar içine açmam gerekiyor. 1,2,3. Şunu kapattıktan sonra buraya bir tane açmam gerekiyor. Yani her satırı ayrı bir süslü parantezde belirtmek gerekiyor. 4, 5, 6 olsun. Tabii ben her satırı tek tek, yani şu an mavi ile taralı bölge mesela 4, 5, 6 ikinci satırı, buradaki mavi ile taralı süslü parantez birinci satırı belirtiyor. Tabii ben tek tek süslü parantez ayırmadan böyle de yapabilirim. Yani sadece şu maviyle taralı olan, sadece maviyle taralı olan bu süslü parantezin içine direkt 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazdığım zaman ben zaten matrisi 2'ye 3 olarak tanımladığım için derleyici hani zaten bu 2'ye 3 diyecektir ve yani hepsi kendi satırına ayıracaktır. Yani bunu yazmama gerek yok aslında. Bunu yazmamın nedeni hani kendimiz işlem yapacağımız için ve başkasının programı okuyacağı zaman veya kendimiz programı kapatıp tekrar açtığımızda daha kolay anlayabilmemiz için böyle yazarız. Ve bir tane daha dizi tanımlayalım ve matris 2 olsun o da. Matris 2. O da 2'ye 3 olsun ve iki matrisi toplayalım. 2'ye 3 bir matris oluşturalım yine. Yine satır sayısı 2, sütun sayısı 3 olan, bildiğiniz gibi matrislerde toplam yapabilmek için satır ve sütun sayılarının eşit olması gerekiyor. Ve yine süslü parantez açmam gerekiyor. Açtım. Bunun da 0, 2, 4. Yine tekrar araya virgül koyduktan sonra 2, 4, 6 olsun. Ve yine süslü parantezi kapatalım. Ve bir de toplamını atayacağımız bir matris olsun. O da matris 3 olsun. Matris 3. O da yine 2'ye 3 olmak zorunda.
Satır sayısı 2, sütun sayısı 3. Şimdi bunları nasıl toplarız arkadaşlar? Yine for döngüsü kullanarak bunları rahatlıkla toplayabilirim. For döngüsü yine önceki derslerden hatırladığımız gibi ilk for'a satır sayısını veriyordum. Satır sayım kaç? 2. Her seferinde 1 artacak. Ve for döngüsünün içine yeni bir for döngüsü oluşturuyorum. Buraya da sütun sayısını yazıyordum. I eşit, pardon bu j, j eşit 0, j küçüktür 3. Sütun sayısı olduğu için j artı artı. Toplama nedir arkadaşlar? Matrislerde her terimin, daha doğrusu hani bir koordinat sistemi gibi düşünürsek matrisi, her indisin diğer matristeki diğer matrise karşılık gelen aynı indisle toplanması demektir. Ben matris 3 değişkeninin matris 3 değişkeni, daha doğrusu dizisinin satır sayısını ve sütun sayısını şu şekilde belirtebilirim. Ve bunu da toplamayı nasıl yapıyorum arkadaşlar? Matris 1 yine satır i sütun sayısı j harfiyle belirtmiştim. Artı matris, yani aynı indistekileri toplayıp yine aynı indise atıyorum. Tabi bu matris 2 dizisi i ve yine j. Ve bunu yazdıralım arkadaşlar. Yine satır ve sütun oluşacak şekilde yazdıralım. Ardı ardına yazdırmadan. %d %d neyi belirtecek arkadaşlar? Matris 3'ün i'inci ve j'inci indisini belirtecek. Ve bu for döngüsünden çıktıktan sonra da alt satıra geçersem hani satır ve sütun güzelce ayrılmış olur. Bunu da birazdan çıktıda anlatırım. Bunu da ters slash n ile her satıra geçsin. Ve derleyip çalıştıralım. Eğer aslında hani fazla koyduğum için boşluk, şunu hani değerler büyük verdiğim için güzel bir çıktı olmadı. Buraya 3 vereyim. Daha güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci 1 ile 0'ı topladı 1, 2 ile 2'yi topladı 4, 3 ile 4'ü topladı 7 ve şurada alt satıra geçirdim. Eğer alt satıra geçirmeseydim 1, 4, 7, 6, 9, 9 yan yana yazacaktı. Ben burada alt satıra geçince hani matrisin olduğu gibi çıkması, yani 2 satır ve 3 sütundan oluşan bir dizi Oluşturduk. Bu alt satıra geçirmeyle. Hani diziler genel mantığıyla böyle arkadaşlar. Bir de bunun çarpması var. Yani çarpmasını da size bırakayım. Çarpması çünkü matrisin biraz yani çetrefilli diyebiliriz. Çünkü aynı indistekilerle toplamak değil de çarpma matrislerde biraz da kompleks bir yapıda olduğu için onu gerekli işlemleri düşünüp hani for döngüsünü güzel bir şekilde kurup yapabilirseniz yani diziler konusunu anlamışsınız demektir. Çünkü gerçekten karmaşık bir yapıda ve genelde sorular bu tarz zor ve uğraştırıcı yerden geliyor. Bazı forumlarda da hani çarpma işlemi genellikle hatalı veriliyor. Yine bu sadece şurasını çarpma yapıyorlar. Oysa ki matrislerde çarpma işlemi böyle değildir arkadaşlar. Yani matrislerde çarpmayı ilk önce öğrenip ondan sonra programa dökmemiz gerekiyor. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Diğer derste görüşmek ümidiyle.